Instagram'dan hocam 30 kişinin rüyasını yorumlayacak ama yayından sonra yorumlayacak.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet.
Siz yazmaya devam edin. Yayın sonrası hocam 30 kişinin rüyasını hemen yorumlayacak.
Evet. Evet.
Şimdi bir başka seyircimiz Antalya'dan arıyor bizi.
Buyursunlar.
Ee, alo.
Alo.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Ee, çok şükür kavuşturana.
Şükürler olsun buyurun.
<laughs> Ben hemen rüyama geçeyim. Bu arada da hastayım. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Özür dilerim.
Çok geçmiş olsun. Umarım ciddi bir rahatsızlık yoktur.
Ay, yok grip enfeksiyonu herhalde.
Çok geçmiş olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, eski bir ahşap ev gördüm. Ve orası bizim evimizmiş.
Tamam. Hı hı.
Oturuyoruz. Akşama misafirlerim gelecek. Bir şey yemek hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra ay çok heyecanlıyım kusura bakmayın.
Estağfurullah.
E, Eltimin kızı varmış. Onunla yemek hazırlıyoruz. Sonra eşim geliyor. Eşim diyor ki şey diyor e, ablamın oğlu da gelecek. Karısı da gelecek akşama. Allah'ım diyorum akşama ne yemek yapacağım ben diyorum. Neyse dünden kalan yemekler var. Yanına bir şeyler hazırlarız diyorum. Neyse yemek hazırlıyoruz. Gidiyorlar ama e, şey e, görümcemin e, eşi sofraya oturmuyor. Biz yiyoruz. Neyse eşim ben de balkona çıkıyorum.
Alo. Hı.
Ondan sonra bakıyorum bunlar bir bir şey evin altına doğru çekiyor eşimi falan. Sonra öğreniyorum ki elektrik akımı. Allah'ım diyorum yani ne olacak ben bir dışarıya çıkayım diyorum.
Hı hı.
Ondan sonra arka kapı varmış bir. Çıkıyorum orada bir dolanayım diyorum. Bakıyorum bizim memleketteki köydeki ev oluyor. Köy
Hı.
Elif Hanım ben konuya girebilir miyim?
oluyor orası. Evet.
Alacağım e, mesajı aldım. Eşiniz iş yerinde bir sıkıntı yaşayacak. Kısmetiyle alakalı bir sıkıntı yaşayacak.
Aa,
Yaşıyor mu şu anda efendim?
şu anda öyle bir şey yok.
Yaşayabilir. Çünkü bakın sofrada dediniz ki yemek yemedi biri.
Evet.
Kim yememişti? Kaynınız mı yememişti?
Ee, yok. Görümcemin gelini.
E, görümcenizin gel.
Görümce.
Bir yemek yememişti. Eşiniz iş yerinde bir problem yaşayabilir.
Evet.
Diğer yandan bir evle alakalı ya bir ev alacaksınız ya bir şey size kısmet olacak ama yazın tekrarında bunları yaşayabilirsiniz. Mutlu olacağınız durumlar yaşayacaksınız ama rüyanın uyarıcı kısmı işiyle alakalı problem yaşayabilir.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ekmeğiyle alakalı problem yaşayabilir. Bunu unutmayanın sofrada oturduğumuzda yani işte e, işle alakalı söylüyorum. Sofraya oturduğumuzda eğer birileri yemek yiyor, birileri yemiyorsa o kısmetle alakalı bir problem yaşayacaklarını gösterir. Bu da burada ufak bir anekdot oldu inşallah.
Peki. Diyarbakır'dan arıyor seyircimiz Bilge Hanım.
Evet.
Bilge Hanım.
Buyursunlar efendim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Aylardır arıyorum, ulaşamıyorum. <laughs> Hemen rüyama geçeyim.
Buyurun.
Ben rüyamda yürüyordum, üzerime yağmur yağıyordu.
Heh.
Ee, gökyüzüne baktığımda o yağmur <laughs> gökyüzünün arkasından yağıyordu. Bir delik açılmıştı ve orada bir ışık gördüm. Ben yürürken e, yağmur da benimle beraber benim üzerime yağıyordu. Yanımda erkek kardeşimi gördüm.
Hı hı.
Aynı rüyanın içerisinde bir odaya geçtim. Yatakta annem uzanıyordu, bir de ablam vardı.
Rüyanıza bakıldığı zaman böyle çok bereketli, kısmetli, güzel bir rüya gibi gözüküyor değil mi? Üzerine yağmurun yağması.
Bu kardeşimiz sıkıntılı sıkıntı atlatacak. Allah nasip ederse.
İnşallah. Bu kadar mı?
Bak kardeşim umutsuzsun.
Rüya- Yorumunuzu az buldu hocam.
Umutsuz çünkü. Umutsuz. O gökyüzünde açılan bir delik var ya ışık. O da diyor ki yukarıda görüyor bakın o ışığı yerde görmüyor. Benden ümidini ve umudunu kesme.
Peki.
Yağmur damlalarını getiren melekler senin duanı muhakkak bana yetiştirdi diyor.
İnşallah. Öpüyoruz Bilge Hanım sizi.
Evet.
İnşallah hedefinize, hayal ettiklerinizde kavuşursunuz.
Ulaşır inşallah.
Özlem Hanım var hattımızda.
Buyursunlar.
Özlem Hanım hoş geldiniz. Alo.
Alo merhaba, hayırlı günler Nuray Hanım.
Çok teşekkür Bugün herkes bana Nuray diyor. Nuray ara diyor bugün.
Nur Hanım dedim ama yanlış oldu
Sorun değil.
Hiç önemli değil.
herhalde kusura bakmayın.
Nuray'a da Nur diyorlar, bana da Nuray diyorlar. Artık şey olduk. <laughs> Kanka.
Ee, hocam, hocam merhaba size de bu arada hayırlı
Dinliyoruz sizi buyurun.
Merhaba kardeşim.
günler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ee, Hocam ben evliyim, üç tane çocuğum var. Hemen ben rüyamı anlatayım. Evliyim, üç tane çocuğum var. Ee, ben bir nişan attım evlenmeden önce hocam. Ee, ve
Ama özel hayatla ilgili bilgi vermeyin bize.
peki e, hocam e, ve ben rüyamda eski nişanlımı gördüm.
Hı.
Eski nişanlımı gördüm. Bir yere gidiyormuşuz. Bir kafe gibi bir yere gidiyormuşuz oturmaya. Ee, ve ben e, oraya tam gidecekken e, kafe gibi bir yerde oturacakken ben diyorum ki ben ne yapıyorum? Benim üç tane çocuğum var.
Hı.
Oradan hemen ayrılıyorum. Annemlere gidiyorum. Annemin, hocam annemler uyuyormuş tabii. Annemin orada cüzdanını görüyorum ve annemin cüzdanından habersizce para alıyorum. Habersizce para alıp eve geliyorum hemen.
Şimdi Özlemciğim bak bu rüyaya dikkat et.
Para laf mıdır?
Şimdi cüzdan bak para laf cüzdan olması daha henüz çıkmamış bir dedikodu.
Ha.
Tabi. Bakın o kişi nişandan ayrılmış olduğunuz kişiyle sakın görüşmeyin. O kişi de diyaloğa geçmeye kalkarsa sakın görüşmeyin. Annesinin evine gidip parayı alıyor. Bakın cüzdandan para alıyor. Ama nereden alıyor? Annesinin evinde. Üç çocuğunuz var. Daha çıkmamış bir fitne var. Eğer çıkarsa öyle bir şey olursa nereye gider? Annesinin evine gider. Ayrılık olabilir. Bu rüyayı lütfen dikkate alın. Sakın öyle bir yanlışa da kalkışmayın.
Peki teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ankara'dan Merve Hanım var hattımızda.
Buyursunlar.
Merve Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz buyurun.
Merhabalar. Benim e, bir rüyam e, bugün gördüm de.
Hayır olsun dinliyoruz.
E, ben çok e, iyi bir doktor olmuşum. E, bir hastalığın tedavisini bulmuşum.
Ay, inşallah.
E, ve bulduktan sonrasında beni e, Amerikalılar kaçırıyorlar. Bu arada ben hani e, Amerika'da e, okumak istiyorum. Yani uzmanlığı falan.
Heh.
E, Beni kaçırıyorlar ve bana işkence ediyorlar. Burada kalmak zorundasın, burada kalacaksın diye. Bunu gördüm.
Merak ettim rüyanızın yorumunu şimdi valla.
Kısmet de açılmış kızımızın.
Öyle mi?
Evet. Kısmetiniz açılmış. Allah nasip ederse yükselişe geçeceğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Hedefinize ulaşmanız için o hedef için mücadele vermeniz gerekiyor. Ama Allah izin verirse burada belki de oraya gelmeden de bu kızımız <laughs> bir yuvada kurabilir yani. Çünkü çok büyük bir şey de var yani. Karşısına çok büyük bir kısmet de çıkacak.
Ha, eğitim hayatını
Eğitim hayatını bitirmesin yani devam etsin.
bitirmeden.
Çünkü çok büyük bir reddedemeyeceği bir kısmet de karşısına çıkabilir.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Ama yine de e, kız çocukları için şunu söylememizde fayda var. Önce koluna büyüklerimiz hep öyle der ya bir altın bilezik.
Tabii.
Sonra yanına yakışıklı bir eş.
Tabii. Evet. Önce hedef tabii önce hedef.
Öyle değil mi? Önce altın bileziği koluna takacaksın.
Ayaklar üstünde dursun.
Anneannem hep öyle derdi. Bir altın bileziğin olsun kolunda.
Evet.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, merhabalar hocam, hayırlı günler.
Sağ olun. Sağ olun.
Dinliyoruz sizi Sema Hanım. Buyurun.
Ee, şimdi ben e, bu rüyayı iki ya da üç sene önce görmüştüm.
Hı.
Ee, rüyayı, e, rü- yani rüyamda abimin evinin böyle koridorundan e, büyük bir kapı açılıyor. O kapının içerisinden e, başka bir oda açılıyor. Sanki böyle başka bir ev gibi. Daha sonra ben e, oturduğum evimden taşındım. Aynı rüyayı kendi evimin de böyle uzun bir koridoru var. Orada gördüm. E, ama ka- açılan kapıda e, annemin e, ben çok küçükken vitrini vardı, eski vitrinleri vardı. Açılan kapıdan o vitrini görüyorum, o odayı görüyorum böyle tozlar içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar bir, bir tane daha kapı açılıyor. E, böyle tozlu bir koltukları görüyorum, vitrinleri görüyorum. E, birincisi buydu. Bir e, sormak istediğim başka bir rüyam var. Bunu da birkaç kere daha sordum.
Bu rüyayı ben bu, bu rüyada size yardımcı olayım. İkinci rüyayı almayalım. Telefonlar çok geliyor. Ben kırmak istemiyorum sizi. Birinci rüya uyarıcı rüya.
Hı.
Evinizdeki eşyaların üzerinde toz olması, evinize gelecek olan misafirden memnun kalmayacağınıza delalet ettiği gibi onun yanında da ev ahalisiyle alakalı herhangi bir problem paylaşmayın.
Hmm.
Abinizin bir sıkıntısına ortak olacaksınız. Sakın ola ki eğer evliyse lütfen ona destek olun. Sakın yuvasıyla alakalı yanlış kararlar vermesin.
Teşekkür ederiz.
Burada annesinin olması da büyüklerini dinlemesi gerektiğini gösteriyor.
Peki.
Evet.
Özden Hanım var hattımızda İstanbul'dan.
Buyursunlar.
Alo.
Alo, iyi günler Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hoş bulduk. Rüyama geçeyim hocam. Ee, bir eve giriyorum. Eşim, oğlum, ben. Ee, sanki tatil bir yerine gitmişiz gibi ama otel değil bir ev. Evin içinde e, sayısızca yani yataklar var. Her odada 3-4 tane yataklar var görüyorum.
Hı hı.
Yakinen bir hastanız var mı efendim? Çünkü ol- olumsuz giden bir iş var.
Yok.
Oğlunuz kaç yaşında?
Oğlum 16 yaşında.
Evet.
Dışarıdan bir hasta haberi alabilirsiniz.
Hı.
Diğer yandan oğlunuz oğlunuz eğer okursa tabii kendini biraz daha dersine vermesi lazım.
Evet. Evet.
Çünkü dersine biraz vermediği gözüküyor.
Hı hı.
Ee, bir de yatakların ayrı ayrı odalarda olması oğlunuz sizi dinliyormuş gibi gözüküyor ama aslında dinlemiyor, kendi bildiğini yapıyor. Arkadaş kurbanı olmasın, dersinde, işinde, gücünde olmasın.
Ay Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Sizinle eşinizin orada olması lütfen. Sizin de eğer bir probleminiz varsa Özlem Hanım kendi aranızda çocuğun yanında bunu paylaşmayın. Ama çocuk zaten aslında kendini toparlamaya çalışıyor ama bazen de arkadaşları yanlış yere götürüyor onu uyaracak.
Yani bu gördüğü rüya çocuğuna delalet mi diyorsunuz?
Çocuğa delalet ve kendileri de eğer kendi evinde eşiyle bir şeyler e, ufak bir şey de yaşarlarsa çocuğa lanse etmesinler.
Allah'ım. Peki teşekkür ediyoruz Özlem Hanım. Allah'ım hiçbirimizin evladının ayağına taş değdirmesin inşallah.
Evet. Evet.
Bakın gerçekten para veriyoruz. Onları en güzel okullarda okutuyoruz. Bir şekilde tahtını yapıyorsun evladının ama bahtı kimsenin elinde değil.
Evet. Bir de Özlem Hanım bir şey sormuştu değil mi? Bir şey söylemişti. Üç tane oda demiş değil mi? Üç tane odada yorgan.
Evet.
Üç tane misafir gelecek.
Hı.
Bunlara da dikkat etsin üç ay içinde.
Peki.
Tamam.
Türkiye'nin en ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil canlı yayında rüyanızı yorumlayacak.
Estağfurullah.
Lütfen arayın.